Evet arkadaşlar. Aç bakalım. Şöyle bir e, arımıza bakıyoruz. Ben de şu koloninin önünde durdum da. Şöyle yavaşça. Havaların soğuk gitmesiyle arılarda biraz durgunluk var. Yok değil. Evet Mehmet Ali Bey. Tamam, ben bu tarafa geçeyim. Hah, endekini ham petek olarak vermişim herhalde geçen hafta. Şöyle yavaşça kaldırıyor. Hava şu anda daha yeni yeni düzelmeye başladı. Evet. Ne alemde? Kabartma daha henüz yavaş yavaş kabartıyor değil mi?
Yeni başlamış.
Evet, kabartıyor. Şimdi sen bana bunu ver. Bir de endekine bak. Evet. Nasıl?
Bal getiriyor.
Bal getirmiş. Günlük var mı? Yok mu? Evet, Mehmet Ali Bey günlüğü göremedi. Günlük yoksa bu çerçevede arı işte dediğimiz gibi biraz soğuklardan gerilemiş. Geçen hafta köpürüyordu bu arı. Havalar biraz soğuk gitti. Gitmedi değil. Evet. Burada kapalı yavrular mevcut. Belki hava soğuk gittiğinden bil itibar e, günlüğü de arkadaşlar arılar yemiş yemiş olabilir. Nerede? Ha, dur dur bir ben bir zoomlasam ya günlüğü. Şöyle yeni başlayan arıları arkadaşlara şu gördüğünüz e, peteğin içindeki nokta gibi virgül gibi olan şeyler arkadaşlar günlük yumurta. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kovana ben o çerçevede şu anda Mehmet Ali Bey'in tutmuş olduğu çerçevede günlük olmasaydı bu çerçeveyi vermezdim. Dolayısıyla e, günlüğü arkadaşlar hava, hava soğuk gittiği için arılarımız yemiş ve ısıtamayacağı için kovanı, evet, buna bir e, kat atıp da şerbetlik vermek istiyorum ben. Bir hemen durdurayım. Evet. Onluk, onluk. Evet arkadaşlar, kat yerine elimize bir e, üst yemlik geçti. Dolayısıyla bunu böyle yerleştiriyoruz. Evet, aralardan arı çıkmayacak şekilde. Zaten arı onu propolisle yapıştırır. Evet, şerbetimiz orada. Mehmet Ali Bey.
Evet. Şerbetimizi de döküyoruz. Tamam, yeter yeter. Yeter. Şimdi de kapatacağız ve sonraki kovana geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki kovanımıza geçtik. Mehmet Ali Bey hızlı çalışıyor. Evet, o arı, bir dakika dur, şunu şu şeyi çekelim. Görüyorsunuz arıdaşmış. <laughs> Evet. Ben olmadı ya. Dur şu tarafa geçmek istiyorum. Güneş vuruyor, gölge oluyor. Evet Mehmet Ali Bey. Şöyle ben güzel bir çekim yapmak istiyorum. Evet. Üst şerbetlik. Bir bakalım bakalım arılarımız ne alemde. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu arıyı hiç sıkıştırmadım. on çerçeve girdi, on çerçeve çıktı arkadaşlar. on çerçeve ama mevcudiyeti birazcık daha e, azalmıştır. Kendi kendine artık sıkıştı, genişledi. Evet Mehmet Ali Bey. Yavru var mı burada? Var. Var ve erkek gözü gördüm. O çerçeve komple erkek. Muhtemelen bu ana mı kaybetti acaba? Evet, bu kovanda bir sıkıntı var. Evet, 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 evet.
Erkek gözü.
Erkek gözü yapmış komple. Evet, bir bakalım. Of, düştü o çerçeve şey. Tam şunu buraya bir dayayalım, bir bakalım. Acaba kovanımız erkeğe mi gitti? Bayağıdır açmıyorduk bunu. Yok. Yok. Burada ne var? Normal e, işçi arı gözü var. Günlüğü görebildiniz mi? Var değil mi günlük yumurta? Şöyle güneşe tutman lazım ya. Şöyle güneşi tut da ben bir zoomlayayım. Hemen. Göremedim. Mehmet Ali Bey, göremedim.
Şurada vardı.
Nerede? Nerede var hacı orada günlük? Yok orada ya. Orada günlük yok. O şeyin, peteğin içi parlıyor. Sen aç bakalım, bir tane daha aç. Aç sen bir. Aç bir daha bir. Orada günlük ben göremedim.
Hı. Bir gör kendini. Ondan sonra bana göster.
Var şurada.
Heh, burada var mı? Heh, evet. Evet arkadaşlar. Günlük yumurtalarımız mevcut. Tamam. O zaman bu arada bir sıkıntı görmedik. Erkek arı yapma ihtiyacı duymuş. Son çerçeveye erkek arıyı dikmiş. Görüyorsunuz şu çerçeveye. Sıkıştırmadım ben bu arıyı. Evet. Şimdi kapatacağız bunu. Ters koydun. Ters koydun hacı. Heh. Tamam. Yavaş. Şuralar tam bastırırken arı zayiatına dikkat ediyoruz. Olmadı. Heh. Tam dırnağa denk geldi. Tamamdır. Şimdi de şerbetliğine koyacağız. Şerbetini verip kapatacağız bu kovanı. Evet. Bir diğer kovanı açıyoruz. Evet arkadaşlar. Of. Zayıflardan birisi. Ne var?
Bal getirmiş.
Bal getirmiş. Sulu bal. Tamam, koy. Mehmet Ali Bey. Ne var?
Kabartmış günlük de var içinde.
Kabartmış ve günlük var. Öyle mi?
Var var.
Evet, gördüm günlüğü. Hemen bir zoomlayabilirsem. Şöyle bir alabilir miyim güneşe karşı? Çeviriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz peteğin içerisindeki virgül virgül nokta nokta olan şeyler günlük yumurta. Buyurun Mehmet Ali Bey. Evet, arkası da zaten doludur. Evet, onu alıver. Heh. İyice sıkıştırıp şerbetini verip kapatacağız bunu. Ham petek verme ihtiyacı şu anda yok. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi son kovanımız ve arılığımızın en deli kovanımız.
Gel abi.
En deli kovanı. Onun için e, biraz dikkatli olmak lazım. Körüğü ben hemen sıkayım. Evet arkadaşlar, şöyle çok deli bir anası var. Muğla ırkı. Sıkışmış herhalde, değil mi? Evet. Of. Şöyle deliliğinden bile görüyorsunuz.
Kat istiyor ya.
Evet. Haydi bakalım.
Şöyle içinden de verelim mi? Bu deli olduğu için hiçbir adetim yoktur böyle petek şeyden, işlengicinden duman sıkmak ama iki puf sıktım. İnşallah sakin olur. Evet arkadaşlar, sahibini tanımayan tek hayvan arı. Şurada bir tane sıkıştırmak için bölme tahtası var. Petek değil o. Bir bakalım. Şu anda bir delilik görmedim ben ya. İnşallah da olmaz.
Petek verir mi?
Hı? Petek mi? Verelim. Evet. Şuruplu bir kaldıralım. İnşallah saldırganlığı pek olmaz. Onu bana ver istersen. Şerbetliği ben şöyle tutayım. Ya da şunun üstüne. Neyse koymayacağım ya. Evet. Hı. Ne var orada? O dikkini alıver istersen be. Benim elde dolu da. Şöyle koyarsam eğer ben alıvereyim. Hı. Evet. Tuttum. Erkek gözü görüyorum. Yandan. Bu kovan bir iki haftadır açılmıyordu. Maşallah maşallah maşallah. Evet. Aha, anayı gördüm. Evet, ana arımız denk geldi arkadaşlar. Muhtemel bir Muğla ırkı. Onu da günlük yumurta da var.
Yavrusu da şey de var. Hepsi var.
Şuralarda heves memesi var. Şöyle görüyorsunuz. Şu anlık içleri boş onların. Evet. Nasıl Mehmet Ali Bey, bu arının anası yaşlı mıdır? Bir yorum yapar mısınız?
Bu normal.
Evet. Normal dedi Mehmet Ali Bey. Petek isteme gibi bir şey var mı?
Petek isteme yok şu an.
Yok. Evet, tamam. Ana arıyı şey yapmadan, öldürmeden yavaş bir şekilde Mehmet Ali Bey.